Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu hafta yepyeni Volkswagen Tiguan R-Line'la beraberiz. Haydi inceleme başlasın. Tabii Türkiye'nin en popüler SUV'si desem belki de yalan olmayacaktır. Herkesin sorduğu, herkesin istediği, herkesin merak ettiği, satın aldığı SUV işte yanımda duruyor. Tabii bu jenerasyondan bahsetmiyorum. Bu jenerasyon daha yeni Türkiye'de satışa sunuldu denilebilir. Yeni derken tabii bir süredir Türkiye'de ama en azından bir önceki kasanın tabii ne kadar popüler olduğunu benim söylememe gerek yok. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Başarılı bir aile SUV'u, çok farklı klasmanlara hitap eden, her türlü aslında gelir düzeyine hitap eden bir otomobil, bir SUV'ydi Tiguan. Tabii ki bu bir önceki jenerasyonuyla her türlü derken bir orta halli bir aile de belki bir otomobil alıyordu. Ya da çok maddi durumu iyi olan bir aile ya da kişi, birey de bu otomobili satın alıyordu. Tabii ki bir Volkswagen ve bir Alman otomobili olmasının bunda tabii etkisi çok büyük. Tabii yeniliklerle beraber tabii bu arada bir önceki kasa tabii çok uzun yıllar devam etti, etti, etti. Ama sonunda bu gördüğünüz kasaya kavuştuk. Peki şimdi 3 donanım paketiyle geliyor. Hemen onu söylüyorum. Life, Elegance ve bu gördüğünüz yani en sportif, en havalı gözüken R-Line donanım versiyonu. İşte benim yanımda gördüğünüz nar çiçeği kırmızısı diye geçiyor. Hani biraz böyle turuncuya çalan bir kırmızı olduğunu da söyleyeyim. 2839 opak renk, hani beyaz yani belki de. Ama birazcık daha metaliğe kaydık falan. Aslında bu araba 3 milyon TL arkadaşlar. Mantık bu. Yani dolu bir C SUV Tiguan istediğinizde R-Line donanımda böyle sportif gözüksün, havalı gözüksün, işte biraz böyle dolu olsun dediğinizde işte bu otomobil 3 milyon TL'lik bir fiyat etiketiyle geliyor. Peki burada R-Line donanıma özgü neler var? Mesela burada bir R logosu görüyorsunuz. Onun dışında otomobilin etrafında baştan aşağı belli farklı eklentiler var. Tampon kaplamaları Piano Black görüyorsunuz. Ben sevmedim. Sevmiyorum Piano Black kaplamaları. Çünkü zaten çok kolay çizilebilen bir materyal. Yani çok kolay çizilebiliyor bu siyah. Zamanla açıkçası yani tabii ki her şeyin bir çaresi var ama ben en azından çok tercih etmiyorum. Peki ön tarafta artık ne görüyoruz? Burada markanın IQ Light adını verdiği LED farları görüyoruz ve burada da böyle gündüz farlarımız geliyor. Bir baştan bir başa devam ediyor. R-Line, R'a özgü ön görünümde arkadaşlar bu şekilde. Peki lastiklerimiz nasıl? Jantlarımız kaç inç? Bu donanım paketini aldığımızda jantlarımız 19 inç olarak gelecek. 225, 45, 19 yine aynı şekilde Continental lastik kullanmış marka. Alman, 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 Alman'ı tutuyor galiba, böyle bir durum söz konusu.
Hemen şurada zaten göreceksiniz. Tavan raylarımız var. R-Line donanım paketinde de dikiz aynalarınız gövde rengi olarak gelecek, bu otomobili alırsınız arkadaşlar. Kapı çıtaları böyle krom. Burada Volkswagen yazımız var. Burada şimdi içeriden de göstereceğim size. Güzel bir açılır bir cam tavanımız söz konusu. Aslında Tiguan çok enteresan bir otomobil. Nasıl? Mesela belki bence sınıfının belki en iyisi değil ama her şeyden biraz iyi. Belki de bu otomobilin başarısının sırrı bu. Her şeyden biraz var. Tasarım var. Motor güçlü. Artı 48 volt bir hafif hibritte geliyor. 1.5 eTSI 150 beygir, 7 ileri DSG 48 volt eTSI dediğimizde 48 volt teknolojisi. Onu da sürüşü size zaten anlatacağım ama bu teknolojiyle geliyor. Hani performans tabii ki var. Tutumluluk dediğimizde nispeten makul sayılabilir bu boyutlarda bir otomobil için. Ayrıca tasarım var. Hava bence kesinlikle var. Kalite, bir Alman kalitesi zaten var. Ne çok var dedim, daha fazla var demiyorum ve sizi otomobilin arkasına bakmaya davet ediyorum. Arkaya geldiğimizde de yine baştan başa Volkswagen'in artık yeni jenerasyon otomobilini kullandığı bu LED ışık imzasını ve LED stopları buradan takip edebiliyoruz. Tiguan yazımız burada eTSI yazıyor. Yine böyle altta da güzel bir böyle tampon eklentisi, şık bir tampon tasarımıyla geliyor Volkswagen Tiguan. Peki bagajı açıyor muyuz? Açıyoruz. Bagajımız elektrikli mi? Tabii ki elektrikli olarak açılıyor. Şu anda bagajımız çok dolu çünkü bir sürü eşyamız var. Serra ile çekimdeyiz. Bu otomobilin en önemli özelliklerinden, yani en dikkat çekici, belki de ailelerin bu otomobili tercih etmesindeki en önemli sebeplerden biri de bagaj hacmi ve bence kesinlikle bakın şu düz bir yükleme alanı olması. Tam 652 litrelik bir bagaj hacmiyle geliyor Volkswagen Tiguan. Bu da şu demek aslında, uzun tatiller, uzun yollar sizi bekler arkadaşlar. Hadi bakalım. Bagajımızı kapattık. Bakalım arkadaki yaşam alanımız nasıl? Arkada işler yolunda mı? Haydi devam edelim. Arkaya geldiğimde hemen şöyle oturuyorum ve kapıyı kapatıyorum. Klimamı, menfezimi de ayarlayayım. Arkada bağımsız bir iklimlendirme söz konusu. İki tane Type-C çıkışımız var. Burada yine böyle bir alan var. Buralarda şöyle atıyorum telefonunuzu falan koymanız için yine alanlar söz konusu. Kocaman bir cam tavan var. İşte bu otomobilin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de açılabilir ve devasa bir cam tavanla gelmesi. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Tabii ki çok büyük bir şaft tünelimiz var burada. Hani bunu görmüyorum diyelim. Arka kapı işlerinde bile arkadaşlar halı kaplamalar söz konusu ve otomobil Harman Kardon müzik sistemiyle geliyor. Şu kapı kolları hangi otomobilde var? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şkoda'da var. Şkoda. Şkoda ile aynı. Tabii ki aynı grup markası olduğu için burada Skoda ile Şkoda ile tabii ki ortak parçalar var. Bunu kabul edeceğiz. Hadi kolçağı açalım. Kolçağımızda yine klasik bir diyecektim ama bunu ilk defa gördüm. Böyle bir. <laughs> <laughs> Kolçak. Gerek var mı öyle? Bu tıkırt falan yapar ya.
Hayır canım, bardak koyacaksın, yapmaz, niye yapsın?
Öyle mi? Doğru söylüyorsun. Bunları koy ya. Böyle bir şey. Ne diyorsunuz? Hani buraya bir şey koyarsın belki. İki tane bardak ama güzel, fena değil yani. Böyle bir. Böyle mi kapatıyorum acaba sonra? Kırmayayım. Yavaş kapat. Neyse. Gördüğünüz gibi bakın diz mesafeme bakın. Bakın neredeyse hani düzgün oturayım. Bakın şu kadar falan diz mesafem var. 5 parmak. Baş mesafemi de görüyorsunuz. Bu da gayet iyi. Yani bu otomobilin arka yaşam alanı son derece ideal ve yeterli. Hadi bakalım. Şimdi ön tarafa geçelim. Bakalım önde işler nasılmış? Ön tarafı inceliyoruz. Şimdi size anahtarımızı göstereyim. Anahtarımız bu şekilde. Tabii ki anahtarsız çalıştırma falan var bu arabada. Hemen hazır kolum buradayken kolçağı da göstereyim. Böyle yarı açık bir kolçak var. Hani istiyorsanız mesela bakın şunu falan şöyle çıkarabiliyorsunuz. Hani böyle de kullanabiliyorsunuz. Böyle değişik bir şey yapmışlar. İşte bunlar biraz şey. Görüyor musun bak? Bunlar biraz zaman geçtikçe tangırdar, tıkırdar yani. Ama şurada da yine böyle separatörler falan var. Şu neymiş? Buraya bile bakın çakmaklık. 12 voltluk bir çakmaklık koymuşlar şuraya. 12 voltluk bir çakmaklık. Arkaya da priz koymuşlar. Buraya bile bir çakmaklık koymuşlar. Burada böyle bir baldır desteğimiz yer alıyor. Koltuklar nasıl? Fena değil. Gayet güzel, rahat. Şık yani. Sempatik. Neyse. Evet, hem sol hem sağ elektrikli olarak ayarlanabiliyor. Şimdi içine bindim ya, otomobili çalıştıracağım. Otomobil hemen şuradan çalışıyor arkadaşlar. Bastım bir tuşla aktif ettim. Araba çalıştı. Şimdi burada böyle bir şey var, görüyor musunuz? Bakın şurada hemen. Bunda ses seviyesini kontrol tuşu. Ama siz buna bir kere bastığınızda sürüş modları profiline geçiyorsunuz. Eco, Comfort, Sport ve Individual olarak. Park frenimiz burada. Tabii ki elektrikli bir park frenimiz var. Ve gelelim ekrana. Bu ekranı böyle serra pembe yaptı. En favori rengi pembe olduğu için. Evet, serra pembe yaptı. Pembe. Şimdi bu ekran zaten markanın bütün modellerinde var. Ben zaten VAG grubunun ekranını, kalitesini, kullanımını, rahatlığını beğeniyorum. Mutlaka sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir kere hızlı bir ekran arkadaşlar. Her şey aslında şurada bakın şöyle bir sekmeler var ya, aslında her şeyin kısa yolu burası. Tak bastım, start stop'u kapattım. Tak burada arabaya bastım. İşte arabanın özelliklerinin buraya geldim. Ya da işte tık tak bastım asist kısmına. İşte asistten arabanın belli yine özelliklerine müdahale ediyorum. Güvenlik özelliklerine, ADAS sistemlerine. Ya da mesela buraya geldim. Hemen sürüş profilimi ayarlıyorum. Mesela işte konfora geldim. İşte burada atmosfere geldim. Şu anda Joy'da mesela. İşte enerjiyi alalım ya da launch yapalım. Mine, bir de inaktif var. İnaktifte hiçbir şey yok. Patates. Öyle bu şekilde. O zaman bence ben şunu beğendim. Enerjetik. Enerjik adamımızdır ya ondan. Gördüğünüz gibi bütün ayarlarda bu ekran üzerinden yapılıyor. Koltuk kısmına sekmesine geldiğimde de işte masaj özelliği bile var. Yani R-Line donanımlı bir Tiguan aldığınızda masaj özelliği vesaire böyle sadece şey değil. Hani sürücü değil, ön yolcuda da söz konusu. Ayrıca tabii ki hem solda hem solda hem koltuk ısıtma hem koltuk soğutma iki tarafta da yer alıyor. Arkadaşlar durum bu şekilde. Hadi gelin bir torpidomuzu açalım. Kapı içlerimizde halı var.
Ama torpidomuzda halı yok. Onu söyleyeyim. Şimdi gelelim direksiyon kısmımıza. Bir dakika, onların şuraya bakalım. Bakın. Burada böyle enteresan bir garip bir olay var. Şimdi bakın şurası böyle bir yer. Mesela buraya ıvır zıvırınızı koyabiliyorsunuz. İsterseniz mesela şurası da kablosuz şarj yeri. Mesela iki telefon aynı anda şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. İki telefon aynı anda şarj oluyor. Bunu da böyle koyuyorsunuz. Böylece hem burayı değerlendirebiliyorsunuz hem de altını kablosuz şarj olarak kullanabiliyorsunuz. Bence güzel. Direksiyonumuz zaten klasik bir Volkswagen direksiyonu. Dijital bir gösterge tablosu. Son derece basit okunur vesaire bir düzeyde rahatça okunup takip edilebiliyor. Direksiyon üzerinden de belli ayarlarım var. Bu otomobilde adaptif hız sabitleyici şerit takip desteğiyle tabii ki beraber geliyor. Bu arada vites seçicimizin de hemen şu kısımda olduğunu söylemek istiyorum. Far ayarımız da solda yer alıyor otomatik olarak. Genel malzeme kalitesi nasıl? Yani malzeme kalitesi bence hiç fena değil. Yani standartların üzerinde, yani bu sınıf beklentilerini biraz da hatta aşan bir malzeme kalitesi, güzel bir malzeme kalitesiyle geliyor. Yeni Tiguan ve genişlik, ferahlık anlamında da bence en beğendiğim SUV'lerden bir tanesi olduğunu söylemek istiyorum dostlar. Artık daha da fazla vakit kaybetmeyelim ve artık yola çıkmaya hazırız. Bakalım Volkswagen Tiguan 1.5 eTSI 150 beygir DSG yolda neler yapacak? Haydi başlayalım. Şimdi işin sürüş kısmını size hislerimi anlatmaya çalışacağım. Yeni Tiguan'da motorumuz 1.5 litrelik turbo beslemeli 4 silindirli 150 beygir gücünde bir motor. Bu motor 250 Nm tork üretiyor ve bununla beraber 0-100 9 saniyelerde yapabiliyorsunuz. 200 km bölü saat hızlara çıkabiliyorsunuz. Yani baktığınızda veri anlamında açıkçası her şey yolunda gibi gözüküyor. En azından bu tarz bir hani otomobilden beklentilerin hani zaten çok yüksek olmaması gerek bence. Çünkü bunun bir de 2 litresi var aslında. En büyük performansı o 2 litrelik olan versiyon sunuyor. Tabii orada fiyatın çok artacağını ve 3 milyon TL'yi de geçeceğini, yani bu arabanın bile neredeyse 3 milyon olduğunu düşünürseniz artık onun fiyatı herhalde tahmin edebiliyorsunuz. Otomobilin genel karakteri yani bir de tabii bu arada bu bir eTSI. Yani bu da şu demek, bu bir 48 volt hafif hibrit aslında. Hafif hibrit olmasının bize ne gibi avantajları oluyor? Şu gibi avantajları oluyor arkadaşlar. Süzülebiliyor. Süzülme modunda motoru kapatıyor bazen. Yani nasıl diyeyim size? Süzülme modunda benzinli motora destek oluyor. Kalkışlar destek oluyor. Düşük tüketime destek olan bir de küçücük bir elektrik motoruyla da geliyor diyebilirim aslında en basit dille anlayacağınız. Ama tabii ki hani böyle elektrik motoruyla sürekli gidebilme vesaire bunlar bu otomobilde yok arkadaşlar. Çünkü bu bir full hibrit değil. Hafif hibritin de hafifi aslında desem belki daha doğru olacaktır.
Genel olarak performans anlamında tatminkar bir otomobil. Mesela işte hani tabii DSG şanzıman 1.2'de biraz kararsız hala. Onu söyleyeyim. Direksiyon arkasından müdahale edebiliyorum. O biraz hoşuma gitti. Orada tabii daha hızlı bir otomobil haline geliyor Tiguan. Daha hızlı sizin isteklerinize cevap veriyor. Onun dışında şanzıman hani nasıl diyeyim ıslak kavrama bu arada. Onu söyleyeyim hani yeni nesil bir DSG desem belki daha basit olur. Zehra buradan devam edelim. Yeni nesil bir DSG hani genel olarak hızlı çalışan bir şanzıman, bir çift kavramalı şanzıman olarak ama 1.2'de hala hafif kararsız böyle tıkırtılar, böyle hafif titreşim ve tıkırtıları çok ciddiyseniz duyuyorsunuz. Yumuşak bir araba değil, onu söyleyeyim. Süspansiyonları sert bir otomobil. Belki bu R-Line'de bu şekilde çünkü 45 yanak var, 19 inç lastikler var. Hani 45 yanak biraz ince. Ama belki Elegance ya da Life donanımlı bir Tiguan alırsanız belki daha sizi konfor açısından rahatlatacaktır. Ama burada tabii daha iyi yol tutuş, belki demesem de hani direksiyon tepkileri tam bir Volkswagen. Sürüş de Volkswagen Tiguan. Yani aslında bence sürüş mesela bir önceki kasayla çok büyük bir sürüş farkı da yok bu otomobilin. Şu anda konfor modunda kullanıyorum. Bu arada şeyi değiştirebiliyorsunuz istiyorsanız. Spor modumuz var. Bir de konfor modumuz var. Ben şu anda konfordaydım. Şimdi spora aldım. Sporda da hani birazcık daha nasıl diyeyim? Tabii geç vites değiştiriyor diyebilirim. Şöyle tekrar ayarlıyorum. Şimdi individual var yapılandırabildiğim. Tekrar ben konforu seçeyim. Çünkü zaten günlük hayatta genelde hep konfor modunda kullanıyorsunuz. Aslında her şeyde bir denge var bu arabada. Yani makul bir yol tutuş, makul bir performans. Yalıtıma gelecek olursak en iyi yalıtım bence yok. Süspansiyonlarında biraz sert çalıştığını söylemek istiyorum. Hatta şöyle biraz hızlanalım. Şu an zaten 7'deyiz. Yani böyle çok rahatsız edici bir şey yok. Yol sesinden birazcık rüzgar sesi hissediyorum. Hani bir tık daha belki iyi olsa hani bu sınıfta, bu C SUV sınıfında daha iyi şey verebilecek size, ne denir? Size daha makul izolasyon sağlayabilecek arabalar var sanki. Hatta yeni Grandland'i kullandığımda en çok o dikkatimi çekmişti. O da Türkiye 2025'te gelecek biliyorsun. Şimdi rakiplere bakalım. İşte 3008 var. Tabii 3008 bundan daha konforlu hissettiriyor bence. Yeni 3008. Tamam hani bu daha belki performanslı, güçlü bir motorla geliyor ama birazcık daha konfor anlamında, rahatlık anlamında 3008 beni daha rahat ettirdi gibi. Onun dışında tabii ki yine Nissan Qashqai var mesela. Hyundai Tucson var rakipler. Opel Grandland var. Şimdi yenisi gelecekti biraz önce de bahsettiğim gibi. Bunun yanında Hyundai Tucson zaten söyledim galiba. Hyundai Tucson'umuz var. Onda hem dizel var, hem elektrikli, hem benzinli var, hem hafif hibrit var. Yani birçok farklı opsiyon da var. İsterseniz yavaş yavaş sona doğru gelelim. Direksiyon hissi falan güzel ya bak.
Şuradan sağa girmemiz lazım. Viraj performansı falan da güzel. Yani çok böyle sizi uçurmuyor ya da sizi böyle wow yaptırmıyor ama iş görüyor. Onu söyleyebilirim hani. İşinizi kesinlikle görüyor arkadaşlar. En azından sizi kesinlikle rahat ettirecektir diye düşünüyorum. Performans istediğinizde sollamalar çıkarken falan bu otomobille pek bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tabii tüketim kısmına geldiğimizde ben şu an işte 10 litrelerde geziyorum ama tabii çok hızlı kullandım. Çok performanslı kullanmaya çalıştım. Biraz hiç dikkat etmedim açıkçası ama bakın gerçekten ben gerçekten hani 3 gün falan oldu. Karma tabii ki bu arada ses duydunuz. Bir sürü ADAS sistemleri, güvenlik sistemleri artık hani bunlar zaten var. Bu seviyede artık bunları da ekstra bir şey olsa belki söyleyeceğim ama işte adaptif hız sabitleyicimizden tutun da genel her türlü güvenlik ekipmanına, güvenlik sistemine işte Euro NCAP'ten 5 yıldızlara kadar zaten bu otomobilde bu özellikler yer alıyor arkadaşlar. R-Line donanım tabii daha sportif hissettiriyor otomobili kullanırken. Diğerleri daha makul. Mesela bir arkadaşım bunun elegans donanımısını almıştı. Aslında ona da sormam lazımdı ama soramadım. Hani ne kadar sert hissediyorsun diye ama genel anlamda şöyle bir özetleyelim isterseniz. Volkswagen Tiguan artık yeni versiyonuyla, bu yeni kasasıyla çok daha donanımlı, daha havalı gözüken, daha tok gözüken bir otomobil halinde. Ben açıkçası sürüşünün bir önceki jenerasyondan çok da farklı olduğunu düşünmüyorum sürüş anlamında. Ama yine hani Türkiye'nin en popüler SUV'lerinden biri olmaya devam edecek. Çünkü bu bir Volkswagen. Volkswagen'in Türkiye'deki imajı biliyorsunuz gayet yüksek. Motor bu otomobile yeterli. Sürüş, çok yumuşak bir sürüşümüz yok. Onu söyleyeyim. Hani kimi zaman bozuk zeminlerde biraz rahatsız da edici olabiliyor bence. Ama bu dediğim gibi bence R-Line donanıma özgü olsa gerek. Onun dışında fiyat bu pakette 3 milyon TL. Mesela 3008'e baktım. GT donanımda 2.6'larda fiyat. Hani baktığınızda ciddi anlamda bir fark da var. Direksiyon güzel, hissi rahat, kullanım açılarınız güzel. Fren dozajlaması iyi, rahat. Yani günlük son derece rahat kullanılacak iyi bir aile SUV'si bence kesinlikle Volkswagen Tiguan ve zaten bu kasasıyla da satışlarını arttırmaya devam ediyor ve arttırmaya devam edecektir. Artık videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim Volkswagen Tiguan R-Line 1.5 eTSI ile ilgili hissettiklerim bunlardı. İyi bir birçok artıyı aslında içinde barındıran başarılı bir SUV. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum Tiguan'la ilgili. Siz bir C segment SUV alacak olsanız hangi SUV'yi, SUV'u tercih edersiniz? Lütfen bana da yorumlara yazın arkadaşlar. Ama Tiguan yine Türkiye'de bu sınıftaki en popüler modellerden biri olmaya devam edecektir gibi geliyor. Hoşça kalın, görüşmek üzere.